Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Çıkarması
Ee, selamsız başladım, affedersiniz. Bugün yanımda Gökay var. Selam Gökay.
Selamünaleyküm.
Evet, bundan sonra videolarda çıkma ihtimalim daha yüksek. Benim gibi onun da kanalı var.
Evet. Az önce video çekmiştik, o sayılmaz.
Evet, benim şu YouTube bir ve iki bölüm çektiğim şu Minecraft Survival dünyasından bir bölüm daha çektik de yayınlayamadım, affedersiniz. Yani orada büyük bir gelişme kaydettik. Bu arada Gökay şuraya gelelim. Burada büyük bir sürpriz var.
Ne var lan?
Gir şuraya.
Bir dakika.
Şuraya.
Öldüreceksin değil mi?
Yo.
Ne var?
<laughs> Ben koşamıyorum. Koşamıyorum.
Ee, sana bir şey göstereceğim.
Kesin dövecek kaç.
Oğlum dövemiyorum ki, oyun kasıyor benim, oyun çöküyor.
Ya he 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 he.
Vallahi çöküyor. Arkadaşlar ilk görüyor köpek bana inanmıyor. <laughs>
Kanka biz kendimize bir yer belirleyelim. Gece oldu. Ben bir yatak almıştım.
Oğlum canavarlar çıkmıyor ki.
Ha, gece olmamış.
Oldu ya.
Yaratıklarım, yaratıkların doğmasını mı kapat?
Kanka şu, gel bir. Kanka gel bir. Ee, oyun çöktü şu an. Bir dakika bir ses.
Dur yardım edeyim.
Gel. Bak.
Güzeldi.
Lan ne yapıyorsun? Senin yüzünden oyun çöktü. Oyun çöktü şu an. Oyun. Alo. Alo oyun.
Dur bir vurayım, belki düzelir.
Alo alo oyun. Oğlum vurma. Bak. Bak. <laughs>
<laughs> Kanka bazen sen senin kanalında da video çekelim mi? Böyle.
Kanka benim kanalı, kanalıma ben kanal videosu çekmek istemiyorum. Şu an oyun çöküyor. Oyun ne yapıyor? Kanka vallahi şu delikte gel. Bak atma sakın. Lan dur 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 oğlum. Şu an çöküyor. Gidiyor.
Atlayayım mı aşağı?
Bekle. Ne yapacağım?
Deliye. Deliye.
Kanka. Bekle. Oy kanka çabuk önüme bir blok koy. Kanka şu aşağıda amatist var valla.
Bakayım.
Valla.
Ya he he, görünmüyor.
Amatist.
Kanka ben korkmaya başladım lan, bir meşale.
Gel şuraya.
Bak. Gel. Buradan gözüküyor. Dur. Heh, gel.
Geliyorum ben.
Heh, canım. Bak amatist var.
Bir dakika. Aa kısıkmış. Aa vallahi varmış.
E ben buradan nasıl çıkacağım? Bak. E biz buradan nasıl çıkacağız? Kanka taş kazma sende, atsana.
Bu mu?
Ee, atsana dedim yani kırsana.
Attım.
Kırsana. Yukarı.
Abi. Şerefsiz beni aşağı.
Gel çıkak. Merdiven yapayım ben. Gel çıkak.
Keşke altıma saman bloğu koysaydım. Saman bloğum vardı. Ve demir buldum.
Aa oradaki demiri al, evet. Ben almayı unuttum. Şurada da demir vardı ya. Nerede? Aa yok.
Meşale koyalım.
Nasıl? Onu da versene.
Hadi gel yukarı çıkalım.
Çıkak. Kanka içimden çık da.
Sen için çık.
Sen taş kazmayı versene. Kazayım ben.
Sen neyle kazıyorsun şu an?
Tahta kazma.
Al şunu. Ama orada nasıl bir troll yaptım değil mi?
Ne diyor?
Kazmayı aşağı attım.
Kanka çıksana oğlum.
Ey ey.
Aa delirtecek lan bu çocuk beni.
Delirtme, delirtmemi mi istiyorsun?
Bekle, bir fikrim var.
Delirtirim.
Kanka gel altıma, tam üstüme gel gel gel. Lan.
Nerede?
Alo.
Nerede?
Gel gel. Bak aynı anda zıplayacağız. Yukarı çıkacağız. Zıpla. Bak dur.
Hüve hüve.
Sana vuruyorum.
Zıpla.
Zıpla zıpla zıpla. Zıplama. Benim taş var.
Sen onu bana verir misin?
Zıpla zıpla.
Ver bana bir onu. Oğlum onu bana ver.
Bir dakika.
Nasıl yapılacağını biliyorum bak. Şöyle yapılıyor. Ver bir göz.
Çık oğlum bak. Sen bir çık be.
Tamam.
Allah.
<laughs> Sen dedim bana göre sen sensin.
Hani ne oldu?
Bir şey yok oğlum, bir şey yok. Bir dur.
Kanka al şu kazmayı.
Yay.
E tamam. Ben de çık.
Neyi kazacağım?
Şimdi ben yukarı bak.
Seni mi kazacağım?
Hayır. Ben yukarı e, kıracağım. Sen de benim attığım blokla, yani sen de bunları kıra kıra geleceksin. Nasıl?
Oh.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Arkadaşlar videoda çok gülüyoruz. Gülme challenge gibi. Adam bile bile atladı ya.
Saat yedi dakikadır konuşuyor musunuz ya?
Kaç dakikadır?
Gel. Kanka çık.
Bir saat yedi dakika.
Oo, çok fazla.
Ay bana ne bana ne.
Benim bir buçuk saatim var.
Ya en iyisi merdiven yöntemiyle çık kanka.
Son on dakika.
E, on kasım. Sağ ol. Sağ ol değil.
Lan alamadım. Hey. Ben de sen aldın zannettim. Oyun da.
Minecraft çek.
Çınar'ı da arayıp söyleyelim mi? O da yüklesin.
Şuna.
Evet, o da yükleyebiliyordu.
Oğlum o e, bizim şeyimizi bilmiyorum ki. Şu an videoda mısın?
Evet arkadaşlar, Gökay'ın sunucusu düzelsin, devam edelim.
Ne?
Evet arkadaşlar, size göster size yaptığım videoda on yapamadığım videoda çekip o videoda böyle bir ev yaptık. Ve niyeyse benim kalbim bir olmuş. Ee, ben bir yemek yiyeyim, kendime geleyim şöyle. Gökay sen nereye gittin iki dakikada?
Neden yapma?
Tamam. Aa güzel, yedi tane cam olmuş. Olur, yeriz yeriz. Hop.
Kanka e, pişmiş et kaç şey veriyor?
Bir, iki, üç falan, dört, üç, dört falan veriyordur herhalde.
Doğruluk.
Bayağı veriyor.
Üç.
Veriyordur. Bayağı veriyor.
Şu an bir tane benim acıktı da hemen ben yemeyeceğim yani. Gerek yok.
Kanka bu arada sen neredesin? Where are you?
Madendeyim.
Where are you? Oh. İsmini gördüm. Oraya nasıl girdin lan?
<laughs> Meşalen var mı?
Ne?
Meşale. Lan! Ölüyorum. Meşalem, meşalem.
Meşalem yok şu an. Barış sen nereden girdin onu arıyorum. Aa, şuradan girmişsin.
Nerede?
Buradan. Yok lan buradan girmemişsin.
Oğlum ben orada değilim. Sen neredesin?
Sen nereden girdin bir kere? Şu maden.
Arkana bak, ben arkandayım.
Aa, şurada bir şey görmüş.
<laughs>
Herhalde yanlış gördüm.
Eee şu an oyun fena kasıyor.
Bir iki vurayım da düzelsin bari.
Lan! Sen dayağı yemedim.
<laughs> Tamam.
Sürekli ağzına vuracağım. Gel lan.
Vurursan yok ederim. Benim biraz demire, tahta, taşa falan ihtiyacım var ya. Benim şöyle iyi bir blok almaya ihtiyacım var. Aşırı fazla bloğa ihtiyacım var. Kanka bana bir kürek versene acı varsa.
Ee, vallahi taş kürek var ve çok az canı var.
Olsun olsun ver ver. Oha nasıl bu kadar canını bırakmayı başardın?
<laughs> Eski evi kırıyorum hemen.
Oğlum kürekle mi kırdın?
Yo. Ben eski evi kırıyorum he. Okey.
Hop.
Kanka ben eski evi kırıyorum.
Ok kır. Aa kömür. İşime yarar. Zombi sesleri geliyor. Kesin yakınlarda bir maden var. Aa ben meşale almadım.
Neyin sesi geliyor?
Zombi sesi geliyor. Ben meşale almamıştım da Allah'tan. Yanımda çubuk, kömür falan var ya.
Lan. Hı.
Şundan ne yapayım ki?
Evi tamamen kırıyorum.
Benim meşale şundan yapayım. Şöyle ben bir meşale yapayım. Bir dörtlük yeter şimdilik. Ee, anne nerede? He. Şöyle.
Devam ki.
Bak. <laughs>
Acaba dışarıda neler yapıyorsun?
Ne yapacağım? Eski evi kırıyorum.
Evet, parkur falan dedin ya. Bir dakika, ben bir şey mi buldum? Altın buldum.
Ne?
Altın buldum.
Ne buldun?
Altın.
Ne? Ne? O.
Bak.
O.
Alamıyorum.
Demir yok.
Evet. Köşesinden devam edeyim.
E, demir.
Ya. Tüh ya.
Adam bir daha kolay gelsin sana yardım edeyim mi? Yok. <laughs>
E, evet. Oha, ben elmaslara kadar mı geldim lan? Bayağı geldim bu arada ben.
Elmas mı buldun?
Oha, ben raka geldim. <laughs>
<laughs> Yuh.
Bak.
<laughs> Kanka ismi gözükmüyor.
Çok derine inmişim abi. Biraz yukarı çık.
Burada mıydın?
Meşaleyi kır. Şöyle şuradan devam edeyim, en iyisi çok inmiş. Lan. Tamam ki. Ya gene mi? Bu sefer önce bunları kır. Hayda. Gökay.
Heh.
Senin kürek var ya, rahmetli oldu.
<laughs>
Kanka ben yukarı doğru geliyorum. Yavaştan videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın.
Ama hemen kapatmayak ya.
Kanka ama uzun olunca da biliyorsun yayınlayamıyorum.
Hayır. Şu an kaç dakika oldu?
on dört dakika. Şey uzun olunca yayınlamak için
on yedi dakika olunca kapatırız ya. Ben olmaz.
yani telef yani telefon numarası istiyor bazen. Çok uzatınca. O yüzden yapamadım önceki videoyu. Yani
E on yedi dakikada yapar.
ben yukarı çıkıyorum, videoyu bitiriyoruz. Şöyle köşeden de kırayım da biraz belli olsun.
Lan aşağı düştüm.
Yukarıya çıkıyor mu?
Geliyorum yavaş yavaş. Lan. Bakın ne oluyor? Ne? Şu an aşağı bakıyorum.
Tahta. Ay balta kırıldı.
Hop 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 hop. Birazcık daha şöyle toprak koyayım. Lan. Ne oluyor? Lan sıkışmışım. Ee ben nereden çıkacağım? İsmini görüyorum. Kanka oyundan mı çıktın?
Yo.
İsmin kayboldu. Aha.
Selam.
Selam. Oğlum sen benim girişimi kapattın.
<laughs>
Bekle lan ananı maviye boyayacağım oğlum. Bekle. Bekle bekle.
Kanka başka çıkacak şeyim yok. Biliyor musun?
Bekle bekle. Çok kötü geliyorum. Lan. Ne oldu yine? Bak yine üstümü kapatmış.
<laughs> Kanka gelme. <laughs>
Geliyorum geliyorum.
Gelme. Gelme.
Senin de ölecek bir tane kazmam var.
Gelme. Lan baya, ben bayağı açıp acıkmışım.
Ben de lan. Ben şöyle biraz bifteğimiyim. Oha üç buçuk dolduruyor.
Ben kaçtım.
Bekle oğlum çok kötü geliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Videoyu bitireceğim de Gökay. Arkadaşlar Gökay'ın yüzü görünmeden videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar.
Hayır. Beni yakala sonra videoyu bitir.
Kendinize kendinize çok iyi bakın. Ellerinizi bol bol yıkayın. Görüşürüz.